Rize Takip'ten herkese merhaba. Bugün vatandaşlarımıza uzaya çıkan ilk Türk Alper Gezeravcı'yı sorduk. İşte cevaplar.
Gurur duyuyoruz.
Peki siz çıkmak ister miydiniz?
Ben mi? Yaş itibariyle çıkamam. Korkardım herhalde. <laughs>
Burayı fethettik de uzay, uzay mı kaldı?
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Ben yerin davana inmek isterdim.
Biz dereceli emekli. Bizim uzayla bir şeyimiz yok. Biz ağaçtan yatıyık aşağı içinde ne lazım bize uzay?
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Şimdi sıra bize de şimdi bu çıktıktan sonra ikinciye biz çıkacağız.
Vallahi inşallah çıkar da Türkiye'de böyle gurur duymamız lazım da bazıları değil öyle de yalandı malandı ama çıktım o zaman görürler.
İnşallah iyi
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Oo, ne demek ya, nasıl çıkmak istemez? Onu kim istemez ya. Canı gönülden destekliyoruz. Allah inşallah utandırmaz. Daha da iyi olur.
Çok ne düşünüyorsun diye bir şey var mı? Bundan iyi mutluluk duyu var mı?
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Yeah. Yo yo ben Müslümcü derim. Ben O, o ağzımı burnumu kapatana kadar ben pat ölürüm orada.
Petrola çıkıyor.
Düşüneceğim. Biz aşağı in, inmeyi düşünürken o çıkıyor yukarı. <laughs> Şaşırırsın vallahi billahi. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Yani çıkardım da orada orayı da insanlar çıktılar, kalabalıklaştılar. Yalnız olsaydım çıkardım tek başıma.
Çok çok güzel bir olay. Ee, gurur duyduk. Gururlanıyoruz yani Türkiye ile.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Herhalde isterdik tabii ki. Dünyaya üstten aşağı bakardık da. <laughs>
Dün çıkacaktı da bir şey, hayırlısı olur inşallah ya. Türk milleti için inşallah bir faydası olur yani.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Benim yükseklik korkum var ya. <laughs> Ben çatıya çıkamam. <laughs> Yok.
Allah'tan can sağlığı düşünüyoruz. Bakalım.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Tabii ki de görürdüm. İmkan olsa çıkardık tabii.
Allah devletine, milletine hayırlısını nasip etsin. Yapacak bir şey yok.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Bizim çıkma imkanımız hiç olmaz.
Güzel bir şey. Çok güzel.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Ben çok korkuyorum yukarı çıkmaktan. Onu sen çıkamam.
Mutluyuz yani bir Türk'ün bu uzay yolculuğuna yer almasında mutlu oluruz.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Ben çıkamam zaten. Benim yüksek korkum var. Uçağa bile binemiyorum.
Çok güzel bir duygu. Yani Türkiye'mizde böyle bir şey olmazsa çok güzel bir olay.
Peki sizin imkanınız olsaydı gitmek ister miydiniz?
Giderdim. Çok da merak eder, ediyorum zaten uzayı. Giderdim.
Güzel. Çıkması bizim için güzel ama yani elli milyon dolara adam çıkarıyoruz. Benim için mantıklı bir şey değil yani.
Peki sizin çıkma imkanınız olsaydı çıkmak ister miydiniz?
Ben eve zor çıkıyorum Hayret Mahallesi'nden, çıkmak istemezdim.